Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere 2019-2020 olan Flame X-Pack, Passion X-Pack paketlerdeki şerit takip uygulaması ve adaptif cruise kontrol uygulaması ile hakkında bilgi biraz vereceğim. Şimdi bunu şu an bizimki devrede ama şu devreden çıkartalım. Şuradaki tuşla devreye alıyoruz. Artı veya eksiye bastığımızda devreye giriyor. Şu an biz hareket halinde olmadığımız için devreye girmedi. Hareket halindeki halini de göstereceğim birazdan. Ondan sonra burada da şerit takip düğmemiz var. Bu şerit takibe bastığımızda burada LTA açıldı. Direksiyon kontrolü aktif diyor. Zaten direksiyon müdahalesini de birazdan göstereceğim size de. Evet, bakın şeyler geldi. Şurada da burada da yine işareti çıktı. Şerit takibin kapatıyorum, açıyorum. Bu şekilde yazıyor zaten. Bu da şu an beyaz. Biz hareket ettiğimizde devreye girdiğinde kendisi yeşil hale gelecektir. Bu önümüzdeki yoldaki şeritleri takip ediyor. Eğer önünüzde şerit yoksa, herhangi şey takip edeceğiniz bir yer yoksa, eğer önünüzde bir araç varsa onu takip ediyor. Eğer araç yoksa normal yolunda gitmeye devam ediyor. Bir de şöyle bir hız adaptifi şuradan biz kademe kademe ayarlayabiliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi 3 kademede. Şimdi aradaki mesafeyi 2 kademeye alıyor. 1 kademe alıyor. Tekrar bastığınızda 3 kademeye çıkarıyor. Birazdan bunları size yapılmış halini göstereceğim. Adaptifte kullanırken aracımızı bu adaptif ne demek ilk önce onu söyleyeyim sizlere. Adaptif önümüzdeki araca göre hızını ayarlıyor. Önümüzdeki araç duruyorsa duracak kadar yavaşlıyor ve en sonunda duruyor. Hızlanıyorsa eğer biz kaça kadar izin vermişsek oraya kadar hızlanıyor. Ondan sonra tekrar o hızla sabitliyor. Eğer biz hani önümüzdeki araç mesela diyelim ki biz hızımızı 100'e kadar dedik adaptifi. 100'e kadar dediğimizde önümüzdeki araç 100 kilometreyi geçtiği zaman bizimki 100'de kalıyor. Eğer artırmak isterseniz şuradaki artı tuşlarımızla, eksi tuşlarımızla buradan artırıp azaltabiliyoruz. Cancel dediğimizde vazgeçebiliyoruz. Burada da bir limitörümüz var. Buradaki limitör tuşu ise ne işe yarıyor? Mesela diyelim bir yerden geçmemiz gerekir. Mesela Bolu Dağı'ndan geçeceğiz. 70 km hıza sabitliyoruz. Ne kadar basarsak basalım hızımız 70 kilometreyi geçmiyor. O işe yarıyor. Veya işte şehir içinde 50 veya işte herhangi bir yerde radar tabelası gördüğümüzde hızı diyelim 80 dediler. 80'e ayarlıyorsunuz. Siz orası 80'e geçirmiyor. Evet, şimdi sizlere adaptifi burada kullanarak göstereceğim. Bulunduğum yer site içi olduğu için çok fazla hız yapamayacağım.
Burada ayarladığımda zaten en düşük 30 km hızda çalışıyor. En ufak bir şekilde frene veya gaza dokunduğunuzda devreden çıkıyor. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Frene dokunduğunuzda devreden çıkıyor ama gaza dokunduğunuzda hızı artırmıyor fakat yok artırıyor. Gaza dokunduğunuzda ise yine devrede kalıyor ama siz gazdan ayağınızı çektiğinizde yine eski haline ise oraya doğru yavaş yavaş geliyor. Şerit adaptifi kullanırken frene dokunduğumuzda adaptif devreden çıkıyor ama gaza dokunduğumuzda ise hala devrede kalıyor. Mesela diyelim ki hızlanmamız gerekti. Biz ayarlamışız 45'e. Hızlanmamız gerekti. 70'e kadar çıktık gaza bastığımızda devreden çıkmıyor. Ama biz gazı bıraktığımızda kendisi yavaş yavaş 45 işte ayarladığımız için 45'e gelecek şekilde kendisi yavaşlıyor. Eğer buradaki eksi tuşuna dokunduğunuzda yani sizin 70'ten bir an önce 45'e gelmek istediğinizi anlıyor. Kendisi otomatik olarak fren yapıyor.